Verdiğim parti belliydi. Ben H D P oyumu verdim.
Hı hı.
Bu son dönem e, İstanbul seçimlerinde C H P'ye oy verdim.
O zaman benim kararım değiştirdim. Ben AK Parti'ye veririm. Yani gerçekten böyle bir şey yok. Çünkü bizim hani ben bunları duydukça hani
Yani muhalefet bir şey mi yapıyor şu anda?
Yani belediyecilik açısından baktığımız zaman.
Ne yapıyor ki belediyecilik? Ne yapmış mesela şu ana kadar? Geldiği günden beri ne yapmış bir belediye?
A K P'ye çok oy verdim. Efendime söyleyeyim. Bundan sonra vermek istemiyorum. Vermememin sebebi eski A K P değil.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programa daha hoş geldiniz. Ben MertArmağan. Bugün vatandaşlarımız, öncelikle Fatih'teyiz onu diyelim. Bugün vatandaşlarımıza yarın seçim olsaydı eğer hangi partiye oy verirdiniz sorusunu yönelteceğiz. İstanbul Fatih'teyiz, tekrar ediyoruz. Evet, Kadıköy'den bir çıktık, uzaklaştık. Şöyle Üsküdar, Eminönü, Fatih biraz gezelim bakalım buralarda durum ne. Başka ilçelere davet eden varsa da geliyoruz. Ee, evlerinize kadar hiç sıkıntı yok. Kanal Türkiye'ye desteklerinizden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bu arada yüz bin aboneye yaklaştık. Şimdi yüz bin abonede yeni yeni sürprizlerimiz olacak size. Ekranımız tamamen güzelleşecek. Öncelikle onu söyleyelim. Yeni şeyler katıyoruz. Her gün daha çok uğraşıyoruz. Kamera önünde nasıl röportaj yapıyorsak emin olun kalan vaktimizi kamera arkasında ekranımızı daha güzel nasıl yapabiliriz diye uğraşıyoruz. Çünkü yani onların yapmış olduğu amatörce algıları biz profesyonelce bozma derdindeyiz. Hep birlikte amacımız da bu, davamız da bu. Şimdi e, ne yapacaksın abi diye soran olursa sürpriz olsun Mehmet abi. Söyleyeyim bir şey. Söyleyeyim mi? Tamam, söylemiyorum o zaman. yüz bin aboneden sonra görüşürüz. Saçlarım konusuna gelince de evet bir söz vermiştim. Hani o zaman da yirmi bin aboneydik, yüz bine gelirsek saçları keseceğiz falan demiştik ama biraz hazırlamam lazım kendimi. Bakalım ne olacak. Ben de çok heyecanla merak ediyorum gerçekten. yüz bini geçince bu saçlar nasıl gidecek? Evet, hep birlikte cevapları alalım. Bakalım yarın seçim olsaydı vatandaşlarımız hangi partiyi destekler? Yarın seçim olsaydı hangi partiye oy verirdiniz?
Yani şu anda gerçekten kararsızım yani. Bu
Kararınız daha önce neydi? Şimdi neden kararsızlaştınız?
yani daha önce verdiğim parti belliydi. Ben H D P oyumu verdim.
Hı hı.
Bu son dönem e, İstanbul seçimlerinde C H P'ye oy verdim. Ama şu anki iktidarda da memnun değiliz. Ama yani kimseyi de göremiyoruz yani onun karşı.
Peki H D P'nin o tecavüzlerle anılması, işte Sırrı Süreyya Önder'in açıklamaları, P K K ile siyasi örgüt ayağının çalışması, yani bu açıklamalar sizi rahatsız ediyor mu?
Yani tabii ki o açıklamalar e, karşıyız yani hiç kimse şey değil ama bilmiyoruz nedir gerçeği nedir, doğrusu nedir, neyin nesi.
Mesela Diyarbakır anneleri Diyarbakır'da beklerken e, H D P'nin içerisinden yorgan ve battaniyelerin çıkması, e, Sizce size bir anlam ifade etmiyor mu?
Bilmiyorum, ben takip etmedim onu, fazla bilmiyorum ama biliyorum tabii tabii.
Diyarbakır annelerini biliyor musunuz? Yani H D P il binasının önünde anneler bekliyor.
Biliyorum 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 takip onu bil.
Neden H D P il binası önünde bekliyor peki?
Ya belki daha dikkat çekmek için olabilir yani.
P K K tarafından kaçırılmış çocukların anneler neden H D P il binası önünde bekliyor?
Evet.
Neden AK Parti değil, C H P değil, İ, İ, İYİ Parti değil?
Ya işte H- yani aslında olması gereken e, şey e, bence yani AK Parti veya başka bir, ama H D P bilmiyorum. Diyarbakır seçmeleri H D P belki daha dikkat çeker diye onun için H D P bilmiyorum artık onu.
Çok merak ettiğim bir soru soracağım. Memleket neresi öncelikle?
Diyarbakır.
Diyarbakır, <laughs> tam da kişisine sormuşuz.
<laughs>
Şimdi tam da kişisi derken bu arada ben nişanlı mağaralı. Ee, inşallah bizim de seneye düğünümüz var. Şunu söyleyeyim.
Hayırlısı.
Ee, H D P'nin terörle işbirliği yaptığını düşünüyor musunuz?
Yani bilmiyorum, o biraz karışık bir durum. Çünkü e, terör dedik, P K K, e, Kürt sorunu hepsi iç içe bir mesele. Onun için biraz e, karmaşık bir durum yani.
Karmaşık bir durum diyorsunuz.
Evet, yani bir şey diyemezsin. Adam mesela şu anda milletvekili olmuş. Belki yakını dağa çıkmış. O adam milletvekili olmuş bu işin e, bir çözüm için, yani bir ortak bir şey bulmak için. Sonuçta onunla bağlantılı oluyor. Bir şekilde nasıl yani bakın.
Kürtler ne istiyor?
Kürtler ne istiyor? Bence Kürtlerin istediği şey e, yani eşit vatandaş.
Eşitlik. Peki Kürtler Cumhuriyet Halk Partisi döneminde bırakın oy vermeyi konuşamıyorlardı bile.
Evet.
Siz oyunuzu neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiniz?
Ya bir değişiklik olsun. Yani açıkçası ben mesela şu anda bu on beş on altı yıldır İstanbul'da kalıyorum. Bu AK Parti'nin e, daha önce Kadir Topbaş dönemindeki çalışmalardan bir rahatsız değildim. Gayet yani iyiydi de, başarılıydı. Ama bir değişiklik olsun diye, e, bir farklılık olsun. Yani özellikle bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, P K K falan bu hep e, farklı bir, yani mesela onlara oy veren Kürtlere kardeşim, vermeyenlere farklı bir bakış. Ondan dolayı bir sefer biraz farklı olsun diye İmamoğlu'nun güzel çıkışları da oldu. Yani farklı bir
İmamoğlu peki beğendiğiniz gibi devam ediyor mu?
bence değil.
Değil.
Yani ilk başlarda gelirken yani seçim öncesi falan konuşmaları gerçekten yani bir farklı.
Dediniz ki İstanbul değişecek.
E, bence o şeyden çok biraz daha evet polemiğe yani işini yapsa, örneğin mesela bugün Ankara'da e, Ankara'daki Mansur Yavaş gayet başarılı işini yap.
Polemiğe giriyor. Mansur Yavaş. Ne yaptı Mansur Yavaş Ankara'da?
Yani gördük ki özellikle kendi işine odaklıdır. Yani fazla bir şey e, siyasetle.
Ama Ankara'da Mansur Yavaş, ben Ankara'ya gittim.
Hı hı.
Geçen hafta, iki hafta önce mi? Bir buçuk hafta önce gitmiştik. Ankara'daki vatandaşların söyledikleri de şu. Mansur Yavaş polemiğe girmiyor ama icraat da yapmıyor. Göze batmadığı için aslında beğeniliyor.
Bilmiyorum, sanki öyle görünüyor. Dışarıda biz de orada bulunmadığımız için sadece televizyonlarda, haberlerde, medyada, internet, sosyal medya falan takip ettiğimiz kadarıyla yani.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bir söz
Evet.
Hangi partiye verirdim? AK Parti'ye verirdim.
Neden?
E niye on sekiz senedir yönetiyor? E iyi ya da kötü, yapacak başka bir şey yok yani. Ondan başka da bu ülkenin başına gelecek bir lider şu an göremediğim için Mecbur e, AK Parti'ye vermem lazım. Ama merhum e, Muhsin Yazıcıoğlu olsaydı hayatta lider olarak ona verebilirdim.
Peki şu anda C H P'ye oy vermez misiniz?
Hayır, C H P'ye oy vermem. C H P'nin başındaki bu ülkeyi ileriye taşıyacak bir liderlik vasfı yoktur. Ha, olsa niye vermeyeyim? Veririm. Yani. Öyle mi?
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Onun için rica ederim. Ben
Kendinize iyi bakın. Yarın seçim olsaydı eğer hangi partiye oy verirdiniz?
Tabii ki Erdoğan'a veririm.
AK Parti'ye.
Kime vereceğim ki?
Neden? Neden?
Ondan başka çalışan var mı? Ben aşağı yukarı altmış yaşına geliyorum. elli dokuz yaşındayım.
Hiç göstermiyorsunuz.
Ben İstanbul'da biliyorum eski halini, şimdiki halini de biliyorum. Bundan sonra ne olacağını bilemiyorum ama yani Türkiye'den otuz kırk sene önce ne olduğunu da biliyorum. Şimdiki insanların geçim şartları, şimdiki hali de biliyorum.
Peki bir de yengeye sormak istiyorum.
Onun için
Siz neden AK Parti dediniz?
Ben de öyle altmışıma geldiğime göre şimdiye kadar yapılanı görmediğimize göre.
biz çok tüp kuyruklarında bekledik, yağ kuyruklarında, gaz kuyruklarında bekledik.
Ama gençler görmedi ve diyor ki hani yıl iki bin yirmi kardeşim zaten yapılacak.
Görmediği için.
Hani
Ya görsün de ondan sonra görelim bakalım.
Görmediği için. Bir girsin bakalım yağ kuyruğuna, tüp kuyruğuna.
Biz çok gördük. Bizim bizim çocukluğumuz, gençliğimiz kuyruklarda geçti.
Vallahi rahat batıyor. Ben sana en basitini söyleyeyim, rahat batıyor.
Evet, aynen. Bu millete rahat batıyor. Başka hiçbir şey değil.
Rahat.
yani şu anda rahatlık gençlere batıyor.
Rahat batıyor. İnan ol ki Kaddafi gibi, o oradaki bir şey gibi olurlarsa çok anlayacaklar ne olduğunu ama batıyor yani. Ben hepsi herkese de söylüyorum.
Ah bizim gençliğimiz böyle olsaydı biz gençlikte bu.
İmamoğlu'nu beğenmiyor musunuz?
Allah aşkına git. Gözünü seveyim.
Yani İ B B'de bak, baktığım zaman belediyecilik olarak
Bana bir sene oldu. Bir şey yaptığını söyle bakayım.
bir buçuk sene oldu abi.
Bir buçuk sene oldu. Bana bir hizmetini söyle bakayım.
Ben söyleyemem abi.
E biz de söyleyemiyoruz o yüzden.
E söyle de ona göre ben karar vereyim.
Senelerdir söyleyemiyoruz C H P'yi. Sen bırak İmamoğlu'nu.
Söyle bir bakayım. Ya söyle şunu yaptı de ya.
Mesela Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olamaz mı?
<laughs> Olursa kafayı yemiş
Ya
Hayır,
derim
güldürme adamı ya.
fıkra mı anlatıyorum mesela?
Türkiye. Bak
Ya yok.
<laughs>
Türk milleti kafayı yemiş derim.
Öyle mi?
Vallahi öyle derim. İnan ki.
Pekala. Pekala.
Yani şimdi İmam şeyi Kılıçdaroğlu değil, C H P olarak da kafayı yemiş.
Particilik önemli değil. Kılıçdaroğlu ya bırak kendini önce yönetsin.
Hayır Tayyip'i Mayyip'i de bir kenara bak.
Niye?
Yapılan
Kılıçdaroğlu her seçimi kazanıyor.
Hangi seçime girdi ki kazanıyor ya?
kazanıyor da kazandıran kim ona bakacaklar ondan sonra kazanıyor.
Yok, her seçimi kazanmıyor mu Kılıçdaroğlu?
Öyle bir uyanık ki bütün seçimlere başkalarını yönlendiriyor. Niye kendi girmiyor?
Ama kazanıyor her seçimi Kılıçdaroğlu.
Niye girmiyor?
İyi ki kazanıyor zaten, başkası gelmesin o kalsın.
Yok bir dakika dur. Niye girmiyor kendi seçimlerine he? İnceyi, onu, bunu bilmem ne he?
Şempanze gibi kazanıyor.
Niye? Çok uyanık. Tilki tilki.
Çünkü
Ama ya ben bir şey demiyorum Kılıçdaroğlu ya. Ya bırak canım.
demiyorsunuz.
Bu memleket hizmet istiyor. Halk hizmet istiyor. Ya biz pislikten temizlikte şöyle insanca yaşamayı öğrendik ya. E sen otuz sene, otuz beş sene
Vallahi o altmış yaşına
Mesela Haliç'in Haliç hakkında ne düşünüyorsunuz?
evvel
Haliç yakın bir yer buraya yani. Haliç.
Haliç mi? Ya ben
Siz gördünüz mü Haliç'in pisliğini?
Biz çok güzel kokularını duyduk.
ben İstanbul'dayım. Ben İstanbul'da yetiştim ya.
Ay biz buralıyız zaten Fatih.
Şu an yeniden pislenmeye başlamış yani Haliç.
E kim yaptı?
Onu bilemem. Onu bilemem.
Neden oluyor?
Ben yapmadım yani, bilmiyorum.
Bak orayı kim ise mesela bu Fatih kimi? Ben yani ben e, A K P'li olsam çöp tenekesini değil kağıdı yerden almam.
Başka türlü insanlar anlayamayacak.
Evet, öyle diyorsunuz.
Ben öyle diyorum ve öyle olması gerekiyor.
Pekala. Pekala, çok
Ben kendi bir milletvekili...
Ya Haliç'i bilmiyorum. Haliç'in eski halini biliyorum.
biliyorsunuz.
Biz buraları biliyoruz, burada büyüdük.
E, kokusunu biliyorum, her şeyini biliyorum. Ya,
Edirne Kapı'da Aygaz kuyruğunda büyüdüm.
ya yol yoktu diyorum sana, yol yoktu. Hep pislik, hep yuvası ya. Hep çöplüktü, pislikti.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Nikah dairelerini de sana yağ dağıtıyorlardı, bizi oraya yolluyorlardı.
Bizim gençlerimiz ne?
Bilmediğimiz nikaha giriyorduk. Yağ alacağız diye.
Ama dediğin gibi gençler bilmiyor. Ah bir bilseydi o günleri yaşasaydı.
Ben hep beddua ettim. Vallahi Kaddafi gibi olalım, oradaki millet gibi ama neyse.
Tam benim zamanım yaşasaydı. Ben Söde'nin zamanını yaşadım. Çok iyi yaşadım abi. Çok iyi de biliyorum yani.
Şöyle gelirsen.
Ben kesinlikle.
Çok iyi de biliyorum. Çok iyi de biliyorum.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Şey değil canım.
Kendinize bakın.
Bir şey değil.
Evet,
Hayır.
Ya bu millet var ya aslında bu millet
yani Kılıçdaroğlu her seçimi kazanıyor derken efendim efendim.
bu millete var ya hizmet etmeyeceksin ya. Bu millet hizmete yani ne bileyim ben hizmete bir oy verir, prim verir, bir şey verir ya. Demek ki bu millet hizmet istemiyor ya.
İdeolojiye mi oy veriyorlar?
İde heh. İdeolojiye oy veriyorlar. Aynen öyle. Takım tutar gibi parti tutuyorlar.
Ama son İstanbul seçimlerinde sekiz yüz bin oy farkının olması patates ve soğanların pahalanması sebebiyle oldu dediler. Yani
Patates olan kafalı çok olunca oho daha çok çıkar o patates olanlar, sana söyleyeyim. Ne oldu?
Ya ben bir şey demeyeceğim ya.
Ne oldu? Patates.
siz oyunuzu değiştirdiniz mi? Yani RecepTayyipErdoğan patates pahalandı diye ben patatese...
İyi de sen beni sen beni Karagümrük'e yönlendirirken ben Atikale'ye gitmiyorum ama.
Bak ben bir şey açık sana ben açık açık bir şey söyleyeyim. Erdoğan gitsin, yaşlandı altmış altı. Erdoğan gitsin, bu ülke bölünecek. Bak görürsün, ben görürüm.
Sonra çıkarsın bir daha röportaja.
Ben görürüm veya göremem.
Aslında o da bir sıkıntı değil mi yani?
Ülke bölünecek.
Şimdi Cumhurbaşkanımız gittikten sonra ülkenin...
Aynı Yugoslavya gibi olacak. Yugoslavya gibi olacak. Aynı.
Allah korusun.
dört beş parçaya, altı yedi parçaya böldüler.
Biz orayı da görüyoruz, gidiyoruz, görüyoruz.
Bölecekler. Bak görürsün ya. Bak beş on sene olur. on beş yirmi sene olur. Erdoğan gitsin. Erdoğan gibi bir adam gelmesin. Bunlar bu ülkeyi böler. Bölge bölge böler. Bak görürsün.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Satışları görürler.
Ben siyasetten uzak duruyorum.
Kullanmıyor musunuz oy? Pekala. Size soralım. Merhabalar.
Merhaba.
Yarın seçim olsaydı eğer hangi partiye oy verirdin?
Yani hangi partiler var?
AK Parti, C H P, İYİ Parti, M H P. Bu parti H D P de var.
Ben ne, nereye verirdim? Yani benim fikrim olsaydı ben C H P'ye verirdim.
Neden?
Yani neden? Çünkü çoğunlukla AK Parti yani iktidardaydı. Ne oldu? Fark yani yine Cumhurbaşkanımızı seviyoruz, yani siyaset yapmamak istiyorum ama yani benim bu sefer tercihim C H P olabilirdi yani.
Neden C H P olurdu?
Yani neden olabilirdi? Çünkü şu an AK Parti'nin de çok şey yaptığı yok yani Suriyelilere çok imkan tanıdılar. Yani aynı şekilde bize de imkan tanımadı. Mesela onlar vergi ödemiyor bir dükkanın. Bak benim dükkanım var, dükkanda benim yani vergim var. Onlar oturuyor yani artı maaş da alıyorlar. Bunları tolerans tanıyan bunlar maaş P T T'den alıyorlar, devletten alıyorlar.
Maaş nereden alıyorlar? Nereden biliyorsunuz?
Biliyorum komşularım da öyle, Suriyeli aylık maaş alıyorlar.
Ama şu anda devletten herhangi bir maaş alan Suriyeli yok. Yani çalışmadığı halde maaş alan bir Suriyeli yok. Bu bilgi yanlış.
Sizi yanlış bilgilendirmişler ve hala da devam ediyor, alıyorlar. bin iki yüz lira maaş alıyorlar.
Tamam, o zaman bakalım mı internetten birlikte? Bakalım.
Bakabilirsiniz.
Yani yanlış bilgi olmasın diye söylüyorum ben.
Tabii tabii tabii.
Sadece yetmiş liralık bir gıda yardım kartı vardı. O devam ediyor mu bilmiyorum ama şu şekilde devam edelim.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne şimdi ne de bundan önce kendi kaynaklarını kullanarak Suriyelilere bir aylık bağışlamamıştır. Bir kişinin devlet bankası önünde sıra beklemesi veya banka A T M'sinden para çekmesi onun devletten maaş aldığı anlamına gelmiyor.
Tabii.
Suriyeliler için yap-, e, yardım yapıldı, yani o söylenen harcamalardan kasıt onlara verilen maaş değil, kampların kurulması, altyapı ve gıda eğitim için harcamalar. Şimdi bunlar da zaten Hatay'daki o çadır kentlerdekiler alıyor.
Evet.
Yani şu anda herhangi bir Suriyeli gidip de burada P T T'de sıra beklemesi onun maaş aldığı anlamına gelmiyor.
Tamam.
Ama mesela Hatay'da, işte ee, Gaziantep'te, P T T'de kuyrukta bekleyenler orada gıda ve yardım kartlarını alabiliyor.
Hı hı.
Hani yetmiş liralık işte çadır kurulması için vesaire.
Evet. Tamam.
Şimdi bunun haricinde, şimdi aslında söylemiş olduğun şeyi bir tek sen söylemiyorsun. Maaş alıyorlar.
Çoğunlukla.
Bunu belli bir düşünce sürekli söylüyor.
Evet.
Zaten artık mesela bir şeyi kırk kere söylersen sanki o olmuş gibi hareket edilir ya.
Evet. Yani.
kırk kere söylediler, o yüzden senin aklında bu kaldı. Şimdi sen sana bu yanlış bilgiyi verenlere kızgın mısın?
Yani şu an bana bu yanlış ve- bilgiyi veren kişi zaten Suriyeli. Yani bildiğin Arap Suriyeli. Bizim komşu diyor ki ben aylık bin iki yüz lira maaş alıyorum diyor. İşsizlik maaşı.
Acaba bin iki yüz Suriye parası mı oluyor bu yani? Hani bin iki yüz Suriye'nin şeyi var ya, ruble midir nedir onun, hani ya o, olabilir yani, hani buradaki, çünkü biliyorum buradaki bir yetmiş lira orada bin, bini geçiyor.
Ha, olabilir, değersiz zaten onların parası. Yani bin iki yüz lira alıyorum diyor yani.
Onu diyeyim.
Bini geç ya burada buranın bin lirası orada ev alıyormuşsun ya yani.
Tabii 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 alabiliyorsun yani.
Öyle bir şey oluyormuş aynen.
Muhtemelen oradan yola çıkılmıştır. Onlar da bundan bahsediyordur. Çünkü şu anda devletin açık, yani bütçe açıklanır. Suriyelilere şu kadar bütçe ayrılmıştır diye. Bunu da açıklamış değil.
Evet. O zaman benim kararım değiştirdim. Ben AK Parti'ye veririm. Yani gerçekten böyle bir şey yoksa çünkü bizim hani ben bunları duydukça hani insan yani diyor belki diğer aşamada faydalanabiliriz. Yani biz de isteriz yani hem faydamız olsun hem onların bize faydası olsun. Yani tek taraflı olmasın.
Diyelim ki, diyelim ki Suriyeliler maaş alıyor.
Evet.
Almıyor ama bu bilgi doğru değil.
Tamam.
Diyelim ki alıyor.
Evet.
Suriyelilerin maaş alması, hükümeti değiştirmemiz için hani pire için yorgan yakmak vardır ya.
Hı hı. Evet.
Pire için yorgan mı yakalım yani? Suriyeliler maaş alıyor diye hükümeti değiştirelim. Başka bir zihniyet mi gelsin?
Hayır, başka bir zihniyet istemiyoruz. Zaten ne olur? Yani bir kısmını biz alsak bir kısmını da onlar faydalanırsa bence en mantıklısı bu yani. Ne yor yani onların da hani hakkı olsun bizim de.
Şu andaki hükümetin en beğenmediğiniz yanı ne? Suriyeliler hariç.
Ya şu anki
Suriyelilerin gelmesini, burada durmasını eleştirebilirsin. Buna hiç kimse bir şey diyemez. Kalabalık oluşturuyor.
ya tabii tabii.
Yani böyle bu düşünceye sahip de olabilirsin ama hükümetin eleştirdiğini, şu, şunu yanlış yapıyor abi dediğin ne var?
Hı hı.
Şu anki pozisyonda yani bu hastalıklardan nedeni mesela örneğin hani şu anki pozisyonundan bahsedeyim. Korona var diyorlar. Maskesiz hani çıkma. Bu tedbiri almıyor. Mesela ne olur? Gerçekten her geçene bir ceza yazılsa, bak maske takmayan günümüzde çok yani. Bunlara hani bir çare bulunsa bu daha iyi olur yani.
Cezaların ve denetimlerin sıklaştırması lazım.
Tabii ben evet tabii ki ben mesela Bağcılar'da gezdim. Bir gün petrole yakıt almaya gittim. Bana üç bin bilmem kaç para ceza yazdılar maskesizlikten. Yani bu ne oldu? Şahsi oldu.
Sen sokağa çıkma yasağına denk gelmişsin büyük ihtimal.
Evet, çıkma yasağında geldim ki onun da zaten bir şeyi vardı zaten, dedim ki böyle böyle fırıncı, fırıncıya gidiyorum ekmek almaya falan.
<laughs> Hı hı.
Petrola girdiğimden dolayı ceza yazdılar. Şu an bak görüyorsunuz çoğu kişi de maskesiz dolaşıyor. Yani daha farklı şeyler de olabilir. Mesela e, kapalı alanlarda s- nargile hali içen yerler var. Bunlar hiç önlem önlem almıyorlar yani.
Yani zabıtaların ve devlet yetkililerinin aslında önlemleri sıklaştırması lazım. Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olasın, kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ ol.
Sağ olun.
AK Parti.
Neden?
Ondan daha iyisi yok ondan.
Daha iyisi yok. Ama AK Parti'nin ekonomisini eleştirenler oluyor.
Ekonomiyi eleştirenler oluyor da yani ben altmış yaşındayım. altmış senedir ki yani elli kırk elli senedir ki siyasette görüyorum. Bundan daha iyi birisi gelmedi yani.
Gelmedi. Şu anda da yok diyorsun.
Yani şu anda da yok ama bundan daha iyisi varsa veririz yani.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Hangi parti veririz? Hangi parti daha güzel kendini ifade ederse, kendisini e, anlatabilirse ona veririz.
Peki bir de yapılanlara baktığımız zaman söylenen sözler sadece iktidar değil. Muhalefetin de aynı zamanda söylediği sözler, yaptığı projeler, hükümetin de aynı şekilde AK Parti'nin de. Hangisi daha önde duruyor?
Yani muhalefet bir şey mi yapıyor şu anda?
Yani belediyecilik açısından baktığımız zaman
Ne yapıyor ki belediyecilik? Ne yapmış mesela şu ana kadar? Geldiği günden beri ne yapmış bir belediyecilik olarak yani? O, o tabii yakınız.
siz aslında İ B B binasına yakın da bir yerde duruyorsunuz şu anda.
Yani ortada ne var ki yani şu anda? Yapsın bir şey de görelim bakalım. Onu değerlendirelim ama şu anda yapılmış olan bir şey yok yani.
Mesela Ekrem İmamoğlu'nu seçimden önce çok sanki biraz şişirdiler Cumhurbaşkanı olacak diye.
Ya sanki beni yönlendirme. Sanki biraz şişirdiler, şişirmediler. Orası ayrı bir mevzu. Yani ben şişip şişmediğini görebiliyorum ama yani şu anda gelinen noktada gel, yapılmış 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 bir şey yok.
Yok, soruyu farklı soracaktım. Yok, soruyu farklı soracaktım.
Yani, yani evet.
Hani sanki biraz şişirdiler, bu belediye başkanı değil de Cumhurbaşkanı olacakmış edasıyla bunu e, C H P gönüllüleri kendileri söylüyor. Siz Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olabileceğini düşünüyor musunuz?
Ya yani kapasite hep beraber gör, görmüyor muyuz? Yani adamın kapasitesi belli. Yani belediye yönetemeyen bir adamın Cumhurbaşkanı Türkiye yönetme ihtimali var mı ya? Yani bu kadar bu kadar da olmayalım ya. Yani bu kadar da haksızlık yapmayalım insanlara ya. Yani bilmiyorum hangi tarafın kanalısın sen, nedir nedir?
Kanal Türkiye, biz sadece soru soruyoruz.
Ya, yani bunu direkt söyleyebilirsiniz de yani.
Biz yönlendirme yapmıyoruz.
Hani adamın Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı, Başbakan veya Cumhurbaşkanı anlamında bir kapasitesinin olmadığını gördük. Yani bunu niye şu kadar şişirip şişirip önümüze koyuyorlar onu da anlamış değilim yani. Yazık günah ya. Yapılan işlere yazık günah vallahi. Emek, ya emeğe saygısızlıktan başka bir şey değil bu ya. Ben
Meral Akşener'i Cumhurbaşkanı olarak görebilir misiniz? Yani var mı o kapasite?
Ben yok öyle bir şey görmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.
Görmüyorum.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun. Ee, yarın seçim olsaydı eğer hangi partiye oy verirdiniz?
Ben kararsız vereceğim. Geçen seçimde de kararsız verdim. Tekrar kararsız vereceğim.
Neden kararsızsınız?
Ee, şöyle söyleyeyim sayın abime.
Estağfurullah.
Mesuliyet almak istemiyorum. Yani A K P'ye çok oy verdim. Efendime söyleyeyim. Bundan sonra vermek istemiyorum. Vermememin sebebi eski A K P değil. Çok değişti. Özellikle ülkemizi tarikat cennetine çevirdi. Bu sorumsuz insanlara efendime söyleyeyim ehliyet verdiler. Yani İslam'ın bunlarla yürüdüklerini zannediyorlar ama değil. O yüzden vermek istemiyorum.
İslam ne, e, neyle yürüyor?
Ya İslam Allah katında teslim olmak demektir. Her ne dinden olursanız olun Allah'a inanan ben
Tarikat dediğimiz bu tarikat dediğimiz bu sohbet alanlarında yapılan o dini sohbet.
tabi İslam'da aslında tarikat yoktur.
Bunun, ama sohbet alanı vardır yani sohbet.
Sohbet vardır.
Ayrıca sohbet bir ibadettir.
Ama paylaşmak vardır, sohbet vardır. Ama tarikat yoktur.
Tarikat yoktur.
Tabi.
Mesela Gavs-ı Sani Hazretleri, işte Kadiriler, işte e, şu an e,
Ya bunlar er, bunlar erdemli insanlar ama bunların yolundan gidip de efendime söyleyeyim
devleti ele geçirme planı içerisinde olanlar var diyorsunuz. Ve bunlara da devletin fırsat vermemesi lazım diyorsunuz.
vermemesi lazım. Ben şunu da demek istiyorum. Yani İslam'ı bunlarla kişiselleştirmemek lazım.
Hı hı.
İslam bir teslim olma dinidir. Teslim olmaktır. Yani de, Kur'an'da geçiyor. Her ne dinden olursanız olun Allah'a iman eden yani güvenen kurtulmuştur.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Kanal Türkiye YouTube'dan izleyebilirsiniz. Kanal Türkiye. Evet sevgili izleyenler, soruları sorduk, cevapları aldık. Şimdi şuraya geleceğim. İlk vatandaşımıza döndük. İlk vatandaşımız işte H D P'den konu açılmışken söyleyelim dedik. Barış Atay'a bir değinmek istiyorum. Birincisi, bir milletvekili milleti temsil etmesi lazım. Lütfen partilere sesleniyoruz. Milletvekili adaylığı adaylarınızı açıklarken adam gibi milletvekillerini çıkartın. Çünkü öncelikle bu milletin bilgi seviyesinden daha da üstü olsun. Eğitim seviyesi daha da üstü olsun. Diksiyonu, konuşması, efendiliği de aynı şekilde. Bu ülkenin İçişleri Bakanı'na tecavüzcü yakıştırması yapabilecek kadar aşağılık bir zihniyet olmasın. Çünkü madem bir milleti temsil ediyor vekiller, ona göre vekil seçin. Programımızı tamamladık. Ben MertArmağan. Sıcak bir konu olduğu için söylüyorum size bu cümleleri söyledim. Ee, Kanal Türkiye'ye desteklerinizden ötürü çok teşekkür ediyoruz. yüz bin aboneye yaklaştık. Sürprizlerimiz var, merak etmeyin. Ekranımız komple değişecek. Yeni yeni şeyler gelecek. Stüdyo ayarlıyoruz. Çok şey... Ay söyledim bir şeyini. Tamam tamam. O, o, o olsun abi. Bir şeyi bilsinler, tamam. Ee, devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Destekleriniz için teşekkürler.